İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in seçim vaatleri arasında bulunan süt kuzusu projesini büyütme hedefinde bir aşama daha kaydedildi. 1-5 yaş arası çocuklara ayda bir kez 8 litre süt dağıtılan projeye Eylül'den itibaren Bergama, Dikili, Kınık, Bayındır, Selçuk ve Ödemiş ilçelerinin merkez mahalleleri de dahil edilecek. 2020 yılı itibariyle süt dağıttığı çocuk sayısını 19 ilçede 153.500'e çıkaran Büyükşehir, Eylül ayından sonra 25 ilçede yaklaşık 160 binden fazla çocuğa ulaşmış olacak. Çocuklar bizim geleceğimiz diyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, şimdi 25 ilçede çocuklara süt dağıtacağız. 2019 yılından beri süt alımı yaptığımız kooperatif sayısı da arttı. Üreticimiz mutlu, çocuklarımız sağlıklı olsun diye projeyi büyütmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. 2006 yılından beri projeyi Tire Süt Kooperatifi ile sürdüren Büyükşehir'in bugüne kadar dağıttığı süt miktarı 85 milyon litreye ulaştı. 8. yılına ulaşan proje kapsamında yaklaşık 302 milyon 675 bin liralık süt alımı yapıldı. Süt üreticilerine sağlanan bu önemli destek sayesinde son 11 yılda Türkiye'deki süt üretimi %70 artarken İzmir'de bu oran %440'a ulaştı.